İstanbul'a dönelim. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le konuşacağız detayları. Sayın Ürkün günaydın, hoş geldiniz programa.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Önce küreselle başlayalım. Şimdi bankacılık endişeleri yaşandığı, buna dair önlemlerin arka arkaya geldiği ve dolayısıyla fiyatlara ve satış baskısına da etkili olduğu bir dönemdeyiz. Ama sanki yavaş yavaş biraz o etki azalıyor gibi. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Yeni günde biz küresel cephede nasıl bir seyir görürüz?
Evet, yani tabii son birkaç haftadır diyelim, özellikle Amerikan bankacılık sistemi, tabii Avrupa'ya da biraz bunun bulaşmasıyla hem küresel risk iştahında ciddi anlamda bozulmalar meydana geldi. Bunun karşısında güvenli varlıklara ciddi talep artışının olduğunu izliyoruz. Yeni haftaya başlarken dün itibariyle bunu yine gördük. Hafta başlangıcında aslında yine işte Credit Suisse'in U B S tarafından satın alınması ile ilgili gelen haber akışlarından sonra bu sefer U B S'in de aynı benzer sorunlara sahip olacağına ilişkin biraz endişelerin biraz da artmış olduğunu gözledik. Burada da yine aynı o bankanın C D S seviyelerinde tarihin en yüksek seviyelerine doğru yükselişler meydana geldi hafta başlangıcı itibariyle. Diğer taraftan da işte belli başlı bazı bankalar, yani beş büyük Merkez Bankası'nın F E D'de dahil olmak üzere yaşanan bu kriz nedeniyle piyasayı likidite sağlamak adına uyguladıkları repo ihalelerinin daha kısa vadeli çekilmesi hamlesi geldi. Bu aslında bir nevi döviz likiditesini piyasaya sağlamak adına atılmış ve krizi biraz daha bertaraf etmek amacıyla atılmış bir adım olarak izlendi, izlendi aynı zamanda. Bunun akabinde tabii doların değer kaybettiğini, tekrardan güvenli varlıklara doğru bir eğilimin olduğunu gözlüyoruz. Yani aslında her ne kadar işte, işte First Republic Bank Amerika'da işte Silicon Valley'den sonraki süreçte oraya da bir e, likidite enjekte edilmesinden sonraki süreçte dahil olmak üzere hafta başında aslında e, önemli oranda endişelerde ciddi bir azalışın olmadığını da görüyoruz. Yine aynı zamanda Credit Suisse sermayesinin işte riskli kısmı olarak gözlenen sermaye benzeri borçlanma aracında e, oradaki tahvillerin e, değersiz hale gelmesi, o da aslında güvenli varlık talebini tetikledi. O yüzden ons altında iki bin seviyeleri mesela gördük. Hisse senetlerinde bir baskıyla güne başlandı. Ama ya, tabii şu anda bu krizin daha da büyük boyutlara ulaşmaması adına özellikle bunu şundan dolayı da düşünüyorum biraz. E, dünyanın yüksek enflasyon ortamında mücadele ettiği bir ortamda diyelim, Merkez Bankalarının özellikle faiz artırım süreçlerine devam etmek istediği şu süre, süreçte yani bu krizin e, daha da büyümemesi adına e, özellikle büyük merkez bankaları ve hükümetler e, Amerika ve diğer Avrupa bölgeleri e, bölgesi olmak üzere çeşitli adımlar atmaya çalışıyorlar ki bu kriz daha fazla patlak vermesin, daha fazla büyümesin diye. Ama tabii Endişeler e, o yüzden yüksek kalmaya devam ediyor. Yani burada bu krizin daha önceki tecrübelerden yayılma riski olma ihtimaline karşı bir beklenti de var ve bu da faiz artım beklentilerine yansıdı.
Evet.
Belki birazdan konuşuruz. E, bu da şu anda radara girmiş durumda. E, detayını yine konuşuruz isterseniz ama durum şu anda bir miktar e, törpülenmiş gibi, yani biraz e, sakinleşmiş gibi duruyor. Son gelen haberlere baktığımızda da Amerika'da mevduat garantisine ilişkin bir plandan bahsediliyor. Bu biraz e, toparlamış gibi gözüküyor risk iştahını. E, detaylarını yine görüyor olacağız ama e, güne başlarken en azından şimdilik e, çok büyük bir risk iştahında düşüşle başlamış gibi gözükmüyor vadeli tarafta diye e, söylemek lazım.
Peki tam bıraktığınız noktadan devam edelim. Merkez bankaları bu süreç sonrasında mevcut politikalarına aynı şiddetle devam eder mi? Şimdi biraz daha yumuşamaları beklentisi vardı.
Hı hı.
Biz Avrupa Merkez Bankası'ndan aslında bunu görmedik. Fed için tahminler sanki projeksiyonları da açıklayacağı bu faiz toplantısında e, belki e, biraz daha yavaş gitmesi. Siz ne beklersiniz? Piyasaya nasıl yansır?
Evet, yani bunu biraz ben de bekleyen tarafa geçtim aslında. Çünkü yaşanan bu olaylar tabii az buz değil. Yani her ne kadar orta ölçekli banka diye desek de ilk etapta daha sonra Credit Suisse üzerinden çıkan yeni bir krizle birlikte bunun devamının gelme ihtimali ve buna ilişkin atılmış tüm önden atılmış önemli adımlar bu korkunun aslında göstergesi olarak nitelendirilebilir. E, tabii F E D de aslında bu bankacılık krizi patlak verdikten hemen sonra likiditeyi sağlamak adına piyasalara işte iskonto penceresi açtı, banka borç verdi, verme vadeli programı dediğimiz oradan likidite sağladı. Bilançosunda ciddi bir miktarda üç yüz milyar dolarlık bir büyüme gerçekleşti bir anda. Bu aslında şimdiye kadar hem faiz arttırım süreciyle birlikte bilanço küçültmenin de tersine dönüşünü biraz daha gösteriyor. Yani aslında parasal sıkılaştırmadan biraz vazgeçmiş olduğunu da gösteriyor bir nebze de olsa. O yüzden hani beklentiler bundan sonraki süreçte yani F E D agresif bir faiz artırımı zaten bence yapmayacaktır bundan sonra ama yirmi beş baz puanı bile sorgular hale getirdi. Yani çünkü gelinen noktada özellikle bu bankaların, orta ölçekli bankalar diyeceğimiz o gruba giren bankaların yükselen faiz ortamında çok korunaklı olmadığı ortaya çıkıyor. Ve bunun da dediğimiz gibi az önce genele yayılma riskine karşılık önümüzdeki süreç içerisinde yani Fed'in biraz daha adımlarını herhalde daha temkinli atma yolunu seçeceğini ama diğer taraftan da hedefin oldukça üzerinde devam eden bir enflasyon oranı var. O yüzden de bir faiz artırım seçeneğini kullanmayı tercih etme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden yani birkaç hafta önce Powell konuşmasında ne demişti? İşte şu andaki mevcut riskler ve verilere göre baktığımızda e, hedeflenenden daha yüksek bir faiz oranına gidebiliriz demişti ama bu sıralarda bankacılıkla ilgili herhangi bir kriz ortada yoktu. O yüzden de bu söylemde bir, bir, bir miktar ben gerile adım e, bekliyorum. O yüzden de yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımıyla e, bir sonuç açıklayacağını ve e, toplantı metninde ve Powell'ın konuşmalarında bankacılık krizine değinileceğini ve bir miktar e, faiz artırımları sürecinde daha yavaş olunabileceğine ilişkin bir sinyal verebileceğini tahmin ediyorum açıkçası.
Evet.
Yani bu artık e, şu yaşanan son gelişmeler Fed'in değerlendirmesinde olacaktır diye e, düşünüyorum ben.
Peki piyasaya nasıl yansır? Müsaadenizle altın rakamlarını paylaşacağım. Fed deyince, Fed'in adımları deyince altında oldukça etkileniyor. E, ama son süreçte yeniden güvenli liman özelliğiyle, risklerin, belirsizliklerin artmasıyla yatırımcıların çok talep gösterdiği bir finansal enstrüman olmaya devam ediyor. Altın cephesi yılın başından bu yana içeride yatırımcısına en çok kazandıran araç olma özelliğini koruyor. E, rakamlara baktığımızda bin iki yüz on bir gram altın, gram altın bu seviyeyle beraber tarihi zirvesinden bir miktar geri çekilmiş olsa da dün bin iki yüz yirmi dörtlere kadar çıktı. Oradan bir miktar geri çekilmiş olsa da hala güçlü. bin dokuz yüz seksen bir çeyrek altındaki son seviye. Bu gram fiyatıyla beraber üç bin dokuz yüz altmış bir liradan yarım fiyatlanırken yedi bin dokuz yüz liraysa Cumhuriyet altının son seviyesine işaret ediyor. Altın cephesinde biz bu yükseliş eğiliminin devamını görür müyüz? Sayın Ürkün, şimdi e, içeride zaten yatırımcımızın çok sevdiği bir finansal araç. Borsa İstanbul'un da bir miktar sene başından bu yana oynaklık göstermesi e, küçük yatırımcı, yeni yatırımcıyı belki korkuttu. Altına talebi de artırdı. E, küresel rüzgar da arkasında devam eder mi? F E D sonrası bu tabloda biz değişiklik görür müyüz?
Evet. Şimdi tabii iki bin yirmi ikiden daha farklı bir yıl yaşıyoruz şu anda. Bunu açıkça söyleyebiliriz. Özellikle ons altın üzerinden bunu söylemek gerektiğini düşünüyorum. Ee, iki bin yirmi iki daha çok borsaların yılıydı aslında. İçeride de net bir şekilde öyleydi. Ama iki bin yirmi üçe başladığımız aydan itibaren, Ocak ayından itibaren dünya piyasalarında özellikle tabii bizde de ciddi dalgalanmalar yaşanmaya başladı ve işte az önce de konuşmuş olduğumuz üzere yaşanan her türlü gelişmenin şu anda ekonomik anlamdaki etkilerinin ne olabileceğini tartışıyoruz ve bu da önemli belirsizlik içermekte. Ve faiz arttırım süreciyle başlamış olduğumuz bu yılda yavaş yavaş faiz artımlarının sonuna gelinebileceğine ilişkin konuşmalar daha fazla gündeme gelmeye başlarken bunun özellikle ekonomik anlamdaki belirsizlikleri fiyatlamaya başladığını da söylemek gerekiyor. O yüzden de geçen yıldan farklı olarak güvenli liman dediğimiz o tabir ettiğimiz varlıklara doğru geçişin biraz da hız kazandığına biraz daha şahit olduk. O yüzden ons altın sene başında da bir miktar zayıflama emaresi işte bin sekiz yüzlere kadar yaklaşmış olsa da yaşanan bu son gelişmelerle birlikte ciddi talep artışı olmaya başladı, yaşamaya başladı. Son işte gelen haber akışları, işte dün bahsetmiş olduğumuz tekrardan işte sisteme likitte, dolar likiditesi enjekte edilmesine yönelik atılan adımlarla birlikte dolar endeksinde yaşanan zayıflama karşısında ons altında yukarı hareket şu anda gözlüyoruz. Ve ben zaten hani yıl başından itibaren biraz daha geçen seneye göre ons altının bu sene yılı olabileceğini, yükseliş yönlü hareketlerin ön planda kalabileceğini düşünen taraftaydım ve O düşünce e, tarzım içerisinde hareketlerin şu anda devam ettiğini e, görüyorum. O açıdan da yani şu gelişmeler içerisinde değerlendirirsek yani Fed'in yapacağı toplantıda işte yarın vereceği kararda e, faiz artırımlarında biraz daha yavaşlayacağı, işte yirmi beş baz puanı çekip sonrası için belki biraz daha tedbirli açıklamalar yapacağı beklentisiyle de talep görebileceğini düşünüyorum. O açıdan da e, değerlendirdiğimizde ons altında şimdilik bir miktar geri çekilme gözlüyoruz bin dokuz yüz yetmiş beş dolara doğru. Dün iki binler denenmişti az önce değindiğimiz nedenlerle. E, bu geri çekilmelerin alım fırsatı olabileceğini ons altın tarafında. Yani bin dokuz yüz yetmiş beşin altına doğru sarkmalar bin dokuz yüz yetmiş altmış beş bölgesi destek olabilir. Bu karar beklenirken F E D'den tekrardan bir bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan denemelerinin olabileceğini kısa vadede düşünüyorum. E, tabii buradan gram altına da geçiş yapmak lazım.
Evet.
Tabii e, son günlerde dolar T L tarafında da on dokuz ve üzerine doğru denemeler başladı. E, gram altın tarafında ons altın da önemli olduğu için hareketlerinin yukarı hareket beklentimi koruduğum için gram altın tarafında da yukarı hareketlerin daha önce az önce belirtmiş olduğum seviyelere doğru tekrardan yükseliş eğilimlerinin olmasının uzak ihtimal olmadığını düşünüyorum. O yüzden yani şimdilik ons altın ve gram altında geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilecek yönde olduğunu bu gelişme eşliğinde düşündüğümü söyleyebilirim.
Borsa İstanbul diyelim. Şimdi e, sene başından bu yana olan bölümde yatırımcısının yüzünü pek güldürmedi. Oynak bir seyri var. İçeride ve dışarıda bunun pek çok gerekçesi var muhakkak ama e, beş bin puan sanki böyle yukarı hareket için tutunduğumuz bir e, sınırdı. E, işte buna psikolojik sınır mı diyelim, teknik mi diyelim, ne kadar gerçek ne kadar psikolojik size soracağım. beş binin altındayız, bu ne demek?
Evet. Şimdi tabii evet, yani beş bin e, rakam itibariyle bakarsak psikolojik bir seviye olarak değerlendirilebilir. Daha önce de direnç olarak izlediğimiz, yukarı geçtikten sonra işte beş bin üç yüz elli beş bin beş yüz denemeleri olan, oraların da aslında direnç olarak çalıştığı bir hareket de endeksin son zamanlardaki hareketi. İşte beş bin üç yüz elli beş bin beş yüzü geçemedikten sonra başlayan hareketler, aşağı yönlü hareketler, yurt dışındaki gelişmelerin bu tarz olmaya başlamasından sonra biraz daha e, olumlu görünmeye başladı. Yani bunun da nedeni yerli yatırımcının biraz daha e, yurt dışındaki gelişme Ocak ayından sonra yaşanan ciddi volatilite nedeniyle daha yakından izlemesi olarak biraz daha değerlendiriyorum. Bir miktar yabancı girişi vardı geçtiğimiz haftalarda. Onu da biraz belki çıkışlarını bu noktada söylemek lazım ama genel eğilim itibariyle risk iştahında düşüşün e, yurt dışındaki gelişmelerle özellikle kaynaklı olabileceğini burada söyleyebiliriz. Tabii diğer taraftan biz de bir seçim e, dönemi içerisindeyiz. Oraya doğru yaklaşırken e, yaşanacak çeşitli belirsizliklerin de fiyatlandığı, aslında seçimden sonraki sürecin biraz daha beklendiği ve merak edildiği bir fiyatlamanın da etkili olduğunu noktada düşünüyorum ben. O yüzden dalgalanmaların ve biraz daha düşüş yönlü hareketlerin biraz daha ön planda kaldığı bir süreci yaşıyoruz. Ama tabii hepimizin bildiği üzere özellikle deprem felaketini yaşadıktan sonraki süreçte hem S P K hem de Borsa İstanbul nezdinde atılmış çeşitli adımlar var. Bunlar aslında hala devam ediyor. O yüzden volatilitede E, yüksek boyutlu hareketler görmesek de yurt dışı dediğimiz kaynaklı gelişmeler risk iştahı düşük. O yüzden dün itibariyle beş binin altına inmiş olduk ve dört bin dokuz yüz yetmiş beşte günü kapatmış olduk.
Evet.
Tabii bugün belki bir miktar tepki ya da yatay böyle bir alıcılı, hafif alıcılı bir seyirle belki güne başlangıç yapma ihtimalimiz olabilir. Burada tabii gözümüzün önünde bulunduracağımız nokta artık yeniden beş bin seviyesi üzerine çıkıp çıkmayacağı olacak. O yüzden bugün iz-, takip etmemiz gereken nokta burası. Yani bunun üzerine çıkarsa yukarı yönlü beklentimizin tekrardan korunduğu bir gün bizim için olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi beş bin altında her türlü kalıcılık bu noktada biraz daha aşağı yönlü hareketlerin ya da düzeltme diyebileceğimiz aşağı yönlü düşüş hareketlerinin devamını işaret edebilir. O yüzden ilk etapta da dört bin dokuz yüz elli ve dört bin dokuz yüz seviyelerini takip etmeyi sürdüreceğiz bugün için endeks içinde diyebilirim.
Yeni günde piyasalardaki son tabloyu ve beklentileri Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le konuştuk. Sayın Ürkün, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.